Kara söylersen şarkı. Kara söyle lan. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya. İyileri öldüren dünya.
Hor görülenlerin Tanrım isyanıdır bu. Sevip sevilmeyenlerin feryadıdır bu. Düzensiz dünyanın günahıdır bu. Yakarsa dünyayı garipler.
Sen yakacaksın bizi sen. Çatala bak diye gönderdik seni oraya.
Huu! Taşladı mı? Kaçın! Çekin Allah Şubat'tan geliyorlar. Amerikanlar eski bunlar küçük kovboylar. Çekin Allah Şubat'tan geliyorlar. Üşüyorum içim titrer. Bu çileler bitsin yeter. Ayrılık ölümden beter. Gönüllerin nuru sensin. Sevenlere çare sensin. Güldür garipler sevinsin.
Şarkı mı söyledin lan gene?
He, adamın teki de yeter ki sussun diye cebindeki bütün bozukluğu ateşledi.
Sanattan anlamıyor bu. Harcanıyorum yeminle harcanıyorum ya.
<laughs>